Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Dünya Yoksullukla Mücadele Günü kapsamında seksen bir ilde eş zamanlı olarak "Boş tencereni al, sen de gel, yoksulluğa boyun eğmeyen kadınlarla yürü" sloganıyla eylem düzenledi. Adanalı kadınlar C H P il binası önünden İnönü Parkı'na kadar sloganlar eşliğinde yürüdü. Kadınlar etkinliğe destek verirken ellerindeki boş tencere ve tavalarla yoksulluğu ve ekonomik adaletsizliği protesto etti. C H P Adana İl Kadın Kolları Başkanı Özgür Tançı, Türkiye'de derinleşen yoksulluğun artık toplumsal bir krize dönüştüğünü belirterek kadınlar üzerinden emek hırsızlığı yapıldığını da söyledi.
yirmi üç yıldır iktidarda olan A K P'nin iflas etmiş düzenin oyunudur. İktidar yoksulluğu, yoksulluğu bitirmek yerine yönetmeyi seçti. Sosyal yardımlaşmaya hak değil, lütuf gibi sundu.
C H P Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin ise hakça paylaşımın olmadığı yirmi üç yıl yaşandığını söyledi. Kadınların her kesim tarafından ezildiğinin altını çizerek yoksulluğun kader olmaktan çıkması gerektiğini vurguladı.
Hakça paylaşımın olmadığı ve bundan en çok kadınların etkilendiği bir yirmi üç yıl yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. Biz üç çocuk doğurun ve evde kalın diyenlere karşı sokaklarda mıyız? Alanlarda mıyız? Eğitimde kadını ötekileştiren ve ayrık eğitimi bize dayatmaya çalışanlara karşı hep birlikte karma eğitim ve bilimsel laik eğitimden yana mıyız hep beraber?